Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz bugün ne yapıyoruz Leyloş?
LCY2'de bana açmış yapın.
Tamam, hadi gidelim bakalım. Leyloş'a elbise alacağız bugün arkadaşlar. Bakalım Leyloş beğenebilecek mi? Şöyle geçelim. Burası erkekler için Leyloş'cum. Kızlar bölümüne gidiyoruz.
Kızlar bölümü bu.
Evet, kızlar bölümü.
Kızlar için geldik ama olmaz.
Onlar sana göre değil aşkım. Onlar küçük. Sana göre olanları bulacağız şimdi. Aa, şu montlar ne kadar güzelmiş Leyla.
Tamam kaç. Kaç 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 kaç. Kaç bir şey.
Hayır Leyla, o sana göre değil aşkım.
Ha bu bebek.
Bakalım montlara.
Ben bunu sandım.
Leyla ne kadar güzelmiş baksana.
<laughs> Onu al, onu al. Lütfen bunu al.
Ama biz elbise alacağız, senin montun var.
Ama güzel.
Gel.
Çok
Ama Leyloş'cum lütfen gel elbise bakalım.
tatlı ama.
Kızım. Aa, niye hiç dinlemiyorsun? Gel bakalım elbise.
Hello Kitty.
Leyla.
Hello Kitty.
Bir bakalım. Onu da almıyoruz. Elbise bakıyoruz. Gel aşkım. Gel şöyle.
Barbie bölümüne gidebilir miyim anne?
Barbie bölümü neredeymiş?
Barbie bölümü bu tarafa ya.
Buraya gel.
Gelsene. Ben Barbie seviyorum. Hadi.
Nerede Barbie bölümü?
Şurada.
İyi de elbise alacağız aşkım. Barbie değil.
Sen gel.
Kızlar, Leyloş hiç durmuyor ya. Şimdi de bak.
Şunu alalım.
Hayır Leyloş'um, gel elbise bakıyoruz.
Şunu alalım ya.
Lütfen sevgilim gelir misin?
Her beden en tarz.
Hayır, hayır, hayır.
Small'dan 6X large'a kadar yüzlerce seçenek LCV.com'da seni bekliyor.
Aa, Leyloş bugün çok şımardı arkadaşlar. Bak beni dinlemiyor. Siz annelerinizi dinleyin.
QR kodu okut, LCV.com'u kolayca indir, ürün etiketindeki barkodu tara
Böyle şımarıklık yapmayın.
Ya ben bunu alacağım.
ve hemen beden alternatiflerini keşfet.
Gel bakalım, çok güzel elbiseler var.
Tarz seninle başlar.
Koş koş koş.
LC
Aa.
Bu ne ya?
Her beden en tarz.
Koş koş.
Keyifli alışverişler dileriz.
Aa. Bunu.
Bu neymiş bakalım, dur.
Kırmızı elbise.
Aa, kromili elbise.
<laughs>
Tut bakalım bunları. Leyloş'cu.
Kırmızı elbise istiyorum.
Kromili elbise ama bu sana büyük Leyla.
Ama ben büyük oldum.
Bakalım altı.
Aa, kırmızı kıyafeti. Kırmızı kıyafeti. Anne kırmızı kıyafet.
Bu kirliymiş. Leyla'cığım dur, sakin ol. Leyla çok mutlu oldu arkadaşlar.
Kırmızı her şeyim olacak.
Bak burada Barbie var. Çok güzel.
Ben Barbie sevmiyorum artık be.
Ama çok şirin. Eteğine bak. Bence alalım Leyla. Çok tatlı.
Almayalım ben artık.
Bunu alalım. Ay pembe pembe.
Hayır. Hayır ya.
Aa, çok güzel. Alalım Leyla. Bunu, aa, kromi, kromi.
Hayır ben bu.
Kromi.
Oha!
Alalım mı? Aa, şuna bakın arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Bir dakika, senin yaşına göre olanına bakacağız Leyla'cığım. 4-5 yaş diyor. Bu sana olur mu?
Olur.
Bence 5-6 alalım. Dur bakalım.
Anne tut şunu.
Bir dakika arkadaşlar. Tutamam Leyla'cığım, bakıyorum. Lütfen bana yardım et.
Ben tutmak istiyorum.
2 var.
Sen tut, ben bakayım.
5-6.
Ben kendime...
5-6 yaş.
Stitch ya.
Bu sana olur bence. Leyla. Leyla'ya Kuromi ve Hello Kitty'li elbise bulduk arkadaşlar. Bu sana olur Leyloş'cum.
Bu bana mı olur?
Evet.
Ben doğru bulmuşum.
Bakayım. Evet. Bunun altına şimdi.
Ben doğru bulmuşum işte.
Evet.
Hadi al anne, tut. Tut. Ben tutarım bunu.
Tamam, elbiseni tut aşkım.
Sen tut.
Leyloş çok acele ediyor arkadaşlar. Bakamıyorum. Dur bir dakika Leyla'cığım, bir dakika gel buraya. Külotlu çorabına bakacağız bir tane de. Hayır hayır, Barbie almıyoruz. Yanıma gelir misin sevgilim?
Niye?
Gel. Onu yere koyma. Gel hadi. Gelir misin? Gel gel gel. Aferin sana Leyloş. Bakalım.
Bu çok iyi.
3-4 yaş. Böyle külotlu çöplerimiz. Leyla yanıma gelir misin? Leyloş durmuyor. Leyla. Leyla yanımdan ayrılırsan nasıl olacak? Kaybolacaksın. Leyla kayboldu arkadaşlar. Kayboldu zannet. Leyla yanımdan ayrılma aşkım. Çalarlar seni. Arkadaşlar siz de annelerinizin yanından sakın ayrılmayın. Yabancıların yanına gitmeyin. Mağazalarda da olsa Leyla şımarık bir kız olduğu için kaçıyor. Leyla yanıma gelir misin? Leyla lütfen.
Bu kilo çok çok.
Ne yapabilirim?
Benim beğendiğim şeyleri al. Hep kendi beğendiğim şeyleri al.
Leyla. Leyla neredesin?
Şurayım. Kameraya bakıyorum.
Gel yanıma. Gel.
Anne.
Leyla hiç durmuyor.
Ya ben tutamıyorum bunu ya.
Bir dakika Leyla'cığım.
Ben bunu tutamam. Ben onu tutamıyorum gerçekten.
Tamam anneciğim, alacağım. Geliyorum. Ver. Leyloş'cum ver. Aferin sana.
Saklambaç oynaması video gelsin mi?
Arkadaşlar. Burada mı saklambaç oynayacağız? Peki ama dur bir dakika Leyla'cığım.
Alışverişimizi yaptıktan sonra.
Alışverişimizi yaptıktan sonra. Gel buraya arkadaşlar. Leyla'yı sürekli kaybediyorum.
Ama birisi yumacak. Ama birisi yumacak.
Tamam sevgilim.
Ama kim sobelerse o yumacak.
Tamam. Dur bakalım şimdi. Leyloş'cum taytlara bakacaktık. Taytları bul bakalım. Gel, orası erkek reyonu, gel.
Şaşırmışım.
Evet gel taytlara bakalım. Yürü.
Tayt yok ki bu. Bunlar çorap.
Tamam kızım, gel bakalım. Hadi saklambacımızı oynayalım. Videomuzu bitireceğiz burada. Sonra biz bakacağız tekrar.
Saklambaç videosu.
Tamam hadi saklan. Ben seni bulacağım. Saklan saklan. Arkadaşlar Leyla saklanmaya kadar.
Hayır, ben yapacağım.
Tamam yum, ben saklanıyorum.
1, 2, 3.
Saklanalım arkadaşlar. Leyla yumdu. Bizi bulamaz. Saklandık. Bakalım bizi bulabilecek mi Leyla arkadaşlar? Leyloş bizi bulamaz. Leyloş bizi bulamaz. Aa, buldu bizi. <laughs> Leyloş bizi buldu arkadaşlar.
Sen yapacaksın.
Hayır, burada videomuzu bitiriyoruz. Hadi bay bay diyelim.
Bay bay arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.